Ulan silahım yoktu son anda ya. Bak bak salağa bak. Oha soldan.
Sen mi attın lan?
Yok yok soldan attılar, yakından attılar.
Hadi gidelim oraya.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Gördüm. Bayılttım. Bayılttım. İki kişi vardı, daha var mı?
Drop önüme düşüyor. Drop alıyorum ben. MK14 var, al istiyorsan. Ben almayacağım.
Bana yakın ayak sesi duydum ama. Aha adam.
Ölmem abi. Benim burada da pompalı sesi geldi ama şimdi yok. Lan, o nasıl bir yılana yatmaktır? Araba. Araba geldi.
Araba. Araba.
Drop'un orada durdu.
Vardı.
Nereye gitti lan bu?
Araba nerede lan?
Ne yapıyor lan bunlar böyle? Allah! Mami.
Adam.
Ben cam basıyorum alt üstünde hemen. Adamsın.
Vurdum. Öldü. Adam. Öldü.
Haydi.
Aha. Nereden attılar lan?
Geriden.
Az ilerimizden ha, önümüzden.
Önümüzden mi?
110'a doğru. Aha araba motor gidiyor önümüzden.
İşaretle. Görmedim.
70'e doğru gitti. Ne 70? Geçti, görmedim.
Dur bakalım nereye atacak. Ha önümüzde işte lan.
He?
Şey önümüzde işte. Aa altımıza attı. Gel gel.
Tam adamlar da solumuzda hemen.
Drop'a bak havada. Aa gördüm adamı. Yerde yatıyor.
İşaretle baba.
Ya bu salak öldü. Tek başına mıymış? Oğlum ya.
Solda da var ha. Bak sola motorla çıktılar.
Tamam kanki. Drop da üstümüze düşüyor. Git al istiyorsan.
Beni koru. Ha bak evde, kulübede.
Gördüm.
Enemies ahead.
Gördüm.
İşaretledim.
Çıkarsa yiyecek o.
Arkadaşı olabilir. Vurdum baya. AVM var. Alırsan.
Sen al sen al.
Ben kullanamam ki ya. Neyse alayım ya.
Çüş.
La la la.
Yukarıda mami. Ben görmüyorum.
Ben bayıldım. Yukarıdan atıyor. Ha. Sana doğru geliyorum.
Yedi bir tane.
Şimdi ağzına sıçacağım onu. Ben bunu basayım.
T-Fark.
Gördüm.
Çıktı mı?
Arkadaşı var. Şurada.
Enemies ahead.
Aa yine bayıldım. Yukarıdan geldi.
Nerede?
Soldan.
Görmediğim bir yerden atıyorlar.
Kanka bak. SVD. Yok 185, 195'te 100. Aa geldi bak. Bak ortaya çıktı, zıpladı. 165'te kayanın arkasında. Hemen önünde. Bana bakıyor. Bana sıkacak.
İşaretlesene oğlum şunu F2 ile.
SV.
F2 ile işaretle şunu ya. Görmüyorum adamı.
Enemies ahead.
O ağacın hemen kayanın arkasında.
Gördüm.
Ha bak geliyor bu tarafa. Sana doğru geliyor.
Geliyor, bana doğru geliyor. Arkanda da var. Beni bayılttı önünde. Hemen önünde. Alırsın.
Oğlum bunlar kalabalık ya.
Bak solunda hemen lan. Bir tane daha var. Alırsın. Bence bas. Bir tane daha var. Bas anasını satayım. Ölürsen de öl. Çok iyi be.
Katliam.
Harika.
Böyle sağlı sağlı gideyim ya.
Aynen. Adam çıkabilir önüne. Önünde adam, önünde adam. Lafın bitmedi, adam çıktı be.
Ulan.
Sağında adam yok mu? Bak önünde. Bak yatıyor yerde.
Hani lan?
Tam önünde, karşında bak. Yerde yatıyor bir tane. Biraz ileri ileri ileri. Biraz kafanı kaldır. Bak şu öndeki kayayla biraz daha sağlı. Bak biraz daha ilerisi. Bak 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 sola sola doğru. Hafif sol sol sol. Hah bak bir hafif sağ yap. Bak yatıyor adam lan. Sağda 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 sağda. Biraz daha yukarı. Sağ sağ. Biraz daha yukarı. Biraz daha yukarı. Bak adam yatıyor orada.
Oğlum ben niye görmemişim bir şey?
Hemen önünde. Kıpraştı adam, görmedim ya. Şu önündeki ağacın hemen arkasında.
Gördüm adam. Allah ben safe'teyim değilmişim.
Yok. Çabuk çabuk vuracak sana. Hah tamam. Yerin güzel. Yerin çok güzel. Vur şunu. Sakin. Yakınında adam.
Aa birebir kalmışım. Aa evde. Lan hadi.
Bak kapıdan kolunu gösterdi, gördün mü? Bak silah görünüyor.
Çık da vurak da.
İşte bu kadar ya. Sana bayılttım. Lan.
Aşağıda adam var ha. Aşağıda adam var ha.
Aynen. Ve benim bir tane mermim var. Kaç Muhammed. Ben kaçıyorum yukarı. Lan yukarı nasıl çıkıyorduk burada? Hı? Yedik. Çık çık çık. Silah var mı hiç?
Salağa bak, ne yapıyor lan bu?
Salağa bak abi. Hı.
<laughs>
Gördüm. Gördüm, bir tane daha var.
Nerede var lan?
İki kişi vurdu gitti.
Aşağıda adam var lan.
İşaretle.
<laughs> Üçü de öldü. Sığır canlar sessiz sessiz kendilerini canlandırıyorlar.
Ölme ha.
Bayıldı salak.
İki kişi var solunda. Sana yaklaşayım da neyse. Gördüm. Geliyor, sana doğru geliyor kanka.
Gördüm.
Bayıldım lan, iki kişi iki kişi.
Birini bayılttım.
Kanka bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor.
Peki.
Vur vur vur, bayıl şunu.
Mermim yok. Oy! Canıma bakar mısın?
Son anda lan. Geberiyorduk la vallaha. Baya vurdum. Burada.
Enemies ahead.
Sağımızda da adam var lan.
Enemies ahead.
Burada da adam var. Geldi.
Aha bir kişini daha bayılttım onların. Hadi basalım mı? Bas bas bas.
Bas. Neredesin? Sana doğru geliyorum ben de. Evde yukarıda mavi evde adam var daha. Haberin olsun.
Enemies ahead.
Adam var.
Süper.
Öldürdüm birini.
Burayı perişan ettik.
Yakında adam var ha. Yakın.
Nasıl yakın?
Yakın. Evde.
Aklım çıktı ya lan bot. Oha!
Allah bende de yok.
Kim attı onu?
Aman dikkat.
Pampa! Gel beni kaldır, gel beni kaldır.
İşaretle.
Gel beni kaldır. Kırmızı, önümüzdeki kırmızı binanın üstündeydi.
Aha gördüm seni. Bayılttım birini.
Öldüler.
La ben sıktım sen bayılttı öldürdün lan.
<laughs>
Ağzına sıçtım adamı sen öldürdün. Adamın ağzına ağzına soktum sen öldürdün.
Kaçmış.
Araba geliyor.
Nerede?
Bayağı vurdum. Bayağı vurdum.
Ulan araba bir patlayaydı. Aha drop düştü lan solumuza.
Efsane olurdu da. Araba geldi. Araba geldi. Yukarıda üstümüzde.
Geriden de yedim. Patlayacak hadi.
Aha patlattık. Ananı satayım. Vuramıyorum la adamı.
Ben drop'a gidiyorum ya, kaskı alayım.
Mermim hiç yok ha. 5.56 lazım bana.
Nasıl sıkıyorlar bana. Biz arabayı alıp gidelim en iyisi.
Ha, oo bayağı yedim. Arabayı alıp gitmemiz lazım buradan.
Eyvah. Patlatıyorlar arabayı.
Çabuk arabayı almam lazım, patlatacaklar.
Hadi.
Gel.
Bas. Patlayacak. Şu tepenin ardına çık hemen. Sağdan git, sağdan. Gösterme.
Aha bak adam gidiyor. İki tane. Bak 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 bak.
Nerede?
Enemies ahead.
Gördüm.
Enemies ahead.
Vurdum. Arkadakini vurdum. Saklandı. Gösteriyor. Ananın gözüne.
Keşke sıkmasaydım bunlara ya.
Aa yedim.
Vurdum ben birine. Headshot yedi.
Oha ya. Bayıldı.
Ah. Bas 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 bas. İki kişiydi bas.
İki kişi miydi?
Hiçbir İki kişiydi, iki kişi bas.
İki kişi mi? Öldü. Bu öldü. Tekmiş.
Demek arkadaşı da vardı onun ya.
Bottur o zaman o ya.
Oh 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 oh. Bak şurada.
Enemies ahead.
Lan ben geldim oradayım. Hı.
Gördün değil mi?
Birini bayılttım. Öbürü de şuradan. Öbürü arka tepesinde onun.
Kayanın arkasından.
Oha nasıl ölmezler?
Bas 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 bas.
El bomba. Dur lan basma, el bombası var. Helal.
Fury Kampro. Ahananı si.
<laughs>
La beni tut, beni tut. Tut beni.
Oo.
Tut tut beni tut, çabuk tut.
Aa biri patladı. İddia kolik. Nerede patlatıyorsunuz oğlum birbirinizi? Bize hiç ses gelmiyor. Aa önümüzde araba var. Yanıyor.
Onu dedim işte benden.
Kanka ben yeni görüyorum. Düşün o kadar kötü yani durum. Aha yine el bombası. Atalım mı biz de? 4 tane var bende.
Bende yok. Ha varmış bende.
Bakalım ne olacak. Gel gel bas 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 bas. Ya harra ya merru. Aha önümüzdeler. İki kişi gördüm.
Aynen öyle. Ha gördüm.
Helalsin.
Bayılttım.
Birini de yaraladım. El bombası atıyorum.
At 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 at.
Kaçtı bak görüyor musun?
Gördüm gördüm gördüm.
Oh yeah.
Ağzına sıç.
Enerji içeceği içiyorum. Ne yapacağız?
Ne? Basacağız, ne yapacağız?
Oh yeah. Biri bayıldı.
Gördüm bir tanesini daha. Birini daha bayılttım. Bas lütfen bas.
Oh yeah.
Ha aldık. Lan ağzına sıçtık adamların.